Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Survival seri değil tabii ki, orayı bitirdik. Nerede kalmıştık ama? Hayatta kalma modunu. Ha, şunda. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son şöyle coal bulmuştuk, yani kömür. İşte o kömürler çok işimize yarayacak. Bir bakalım. Oo, bayağı toplamışız yani. 46 tane bize yeter gibi. Şu dioritlerle de bir şey yapalım. En azından azaltmış oluruz. Ha, şöyle. Cilalanız. Ya daha fazla veriyor bu. Alalım neyse. Dekoratif yaparız. Ay, dekoratif yaparız. Tamam, bunları da atalım artık bir yere. Nereye atabiliriz? Şuraya çöp yapayım da bari oraya atayım. Nereye çöp yapabilirim ki? Hiçbir yere yapamam. Neyse. Evet arkadaşlar, şunları neyse ya, chest'e koyayım. Elimde niye taşıyorum ben? Toprağa bir ihtiyaç yok. Size, sana da, sana da, sana da, sana da. Tüy. Bilmem, koyalım gitsin. Tohum bilmem. Şu çiğ inek etlerini pişirelim de ondan sonra. Evet. Oh, ha, buraya koyuyorduk. Evet. Sonra da şunları pişiririz. Evet arkadaşlar. O coal'lar bayağı birikmiş. Ama ben onların hızlı bitmemesi için meşe ağacı tahtası koyuyorum. Bu arada alalım onu. Biftek. Çok severim. Asla hayatımda hiç yemedim. <laughs> Evet. Biftek. Neyse. En iyisi yine madene inelim. Zaten 2 dakika oldu. Birazcık kazı veririz. Taş kazmamız kırılmak üzere. Çok kötü. En son şurada kömürleri kazıydık. Şurada devam edeyim. Eğer burada kaybolursam yani.
Ben neden torç yapmıyorum ki? Aynen, ben neden torç yapmıyorum? Oy, gerçekten kaybolduk. Nereden inmiştim ben? Ha, şuradan. Doğru. Torç yapayım da geleyim ben. Gitmişken bir de taş kazma yaparım. Evet. Torç. Sana bifti alayım. Sana de meşe ağacı tahtasını alayım. Evet. Şimdi. Önce çubuk. Tamam. 4 tane. Ve ondan sonra da koyalım. 4, 8. Tamam. Bu kadar yeter. 16 tane. Fazla bile gelir. O bir 64'lük yani var. İyi. Oo, dungeon sesi. Hiç beğenmedim. Dungeon sesi geldi. Hiç beğenmedim gerçekten. Hiç memnun değilim şu an. İnşallah kapıda bir Enderman falan yoktur yani. Çok korkuyorum. Tırsam ben. Evet, 4,5 dakika oldu. Az sonra videoyu bitireceğim ama önce şu açlığımı geçireyim. Güzel. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler.